Herkese merhaba, iyi akşamlar. İş Finansal Kiralama. En son şöyle bir tabloda baktık. Hatta şöyle bir yükseleni vardı onun Ekim dibinden beri. Hangisini kıracak, sıkışacak dedik. Kıra kıra önce düşeni kırdı ama işte bu aslında çok da güzel bir örnek oldu. Yani bir önceki videoyu izleyenler vardır eminim bunu izleyip. Hep söylüyorum videolarda sadece düşen kırılımı değil, bir önceki tepenin üstüne çıkmak da çok önemli. Yani bir önceki tepenin üstüne çıkamadı. O 4 liraya gelemedi maalesef. Gelemeyince tabii piyasalarda çok müsait, volatil. O da böyle bir aşağı vurdu. Şu an hani şunun tersini yapıyormuş gibi yine bir önceki videoda anlatmıştım. Hani simetrik bir geçiş, onu çok söyleyen olmaz ama bazen aslında oluyor bu. Olmayan bir şey değil. Oyakta aklıma geldi de oradan dönüp baktım İşfin'e de. <coughs> Yani bir simetrisi gibi bir şey olmuş şuradaki hareketin. Tabii şimdi burada tekrar geri trende yükselmesi en olumlu olan şey. Yani ilk adımda, ilk basamakta tabii onu söylüyorum. 3.83'ün üstüne bir hareket. Daha sonra da 4'ün üstüne bir hareket görülmesi lazım ki bir günde bahsetmiyorum. İlle bir günde olacak gibi almayın da yani önümüzdeki günlerde yani yukarı bir ivmeyi koruduğunu düşünelim hissenin. Onun dışında eğer tabii kırılım olmazsa, yani bu şu hareketin tersi gibi kalkar da 3.82'lerden tekrar aşağı desteğe doğru falan inerse o zaman ya bir paralel alana gidiyordur iş. Bakmak lazım tabii dönüp. Yani şurada 3.60 desteğini alması önemli. Orada tam 50 günü de biraz kırıyor orada. Şöyle biraz, hatta hani yani avanslı davranacaksanız 3.40'a kadar da bir avans verilebilir, onu söyleyeyim. Ya da 200 gün doğrudan da alabilir ama 200 günü kırmak zordur yani etrafında dönersiniz. Öyle bir kere de çok fazla kırmak için şuradaki gibi böyle haber falan bir şey lazım. Yani 200 günün üstünde etrafında olması yine de kağıt içinde uzun uzun vadede pozitif olarak da düşünülebilir. Yani üstünde olması ya da en azından çok kopmaması 200 günden. Orada bir stabilleşebilir. Burada yani tabii ideal olan bu 3.83 hiç şeyi kaldırdım. Yani hep söylüyorum 50 gün çizer zaten size majör durumlarda bu trendi. Yani şurada 3.83'ün üstüne çıkması tabii çok ideal. Yani 50 günün üstünde kalabilirse en azından yeni bir tepe 4 lira üstüne ve ondan sonrasında döner. Bakarız. Tabii kağıtta da hacmen de görüyorsunuz ciddi manada bir azalma var. Yani kağıda bir rağbet yok şu anda. Ticaret az. Yani bugünkü hacmi kağıdın 24 milyonda bitmiş. Mesela birkaç gün önce 70 milyonları falan görmüş. Şuradaki ortalamalara baktığınız zaman 56-55 milyonlarda ortalaması şuranın. Ortalama da biraz düşmeye başladı. Yani 38 milyona bir hareket lazım o yüzden. Alan satan lazım.
RSI yani burada RSI'de de mesela 48'e dikkat edin, 49'a dikkat edin. Yani 49'u hani diyelim bir gün verdi 49, bir gün geri çekildi falan. Orada bir onun direnci var, ortalama direnci var. Ama 50-51'i görürseniz iyi RSI'da. İşler biraz daha iyi gider. Yani muhtemelen gider 50-51'i görürseniz. Kendi ortalama direncinin üstüne çıkmış olur. O da iyi bir şey. MACD'de baktığınız zaman -1 seviyesinde ne al veriyor ne sat veriyor. Hafif de bir yataylık da var tabii hissede. Yani şöyle geniş banttan baktığınız zaman o da onu işaret ediyor. Bunun dışında iş finansı için söylenebilecek bir şey yok. Yani umarım tabii yani bir rağbet, onu söylüyorum. Yani bir rağbet gelirse, bir ticaret gelirse, yani yukarı gidiyorsanız onu hep söylüyorum. Yani yeni izleyenler de tabii şey yapsın. Hani burada hem bir yukarı hareket var hem de şu yeşil hacim mumları da yukarı doğru bir yani yükseliyorsa, ticaret artıyorsa o zaman işler yoluna gidiyordur. Öyle bir harekette bekleyebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.